için?
Tabii ki çok güzel bir duygu. Hakan'ın bugün ilk defa profesyonel olarak karşılaşmaya çıkması, Almanya'nın en büyük turnuvasında oynaması, boy göstermesi bizim için gurur verici.
Evet, Hakan on yedi yaşında ilk defa çıkıyor A takımda, Karlsruhe takımda. Na- nasıl bu seneler nasıl geçti? Hiç düşünebilir miyiz? Bir gün Hakan burada futbol oynayacak bir turnuvada.
Evet, biz Hakan'la on yıldır koşturuyoruz. Onun emeğinin karşılığını inşallah bundan sonra almaya devam edecek. Gurur verici bir durum yani. Memnun oldum geldiğiniz için.
Genç yıldızın babası da en az onun kadar heyecanlı. Kolay mı? Birazdan Almanya'nın en büyük futbol turnuvasında oğlunu izleyecek.
Çok sevinçliyim, çok gururluyum. İnanılmaz bir güzel, bugün güzel gün yaşayacağıma inanıyorum yani. Bugün Hakan turnuvanın en genç futbolcusu olduğunu da biliyorum. Çok gurur verici bir durum.
Bir yıldız doğuyor. Yetenek avcısı Ganga Serdar'ın son keşfi Hakan Calhanoglu'nun babasıyla sohbete kısa bir ara veriyoruz ve tribünlere doğru yavaş yavaş.